BİR ÜLKEYİ MÜSLÜMANYAPAN ADAM. Dualar Hazinesi kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ibretli dini hikayeler kısmında bir ülkeyi Müslüman yapan adamın ilginç hikayesini anlatacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi videomuza başlayalım. Kendi halinde yaşayan bir tüccar idi. Bir gün ticaret için kumaşlarını gemiye yükleyerek Endonezya'ya gitti. Orayı sevdi ve yerleşti. Kumaşları güzel ve kaliteliydi. Kanaatkar bir insandı. Devamlı kazancı az olsun ama temiz olsun, helal olsun düşüncesindeydi. Bir vakit iş yerine geç geldi. Çalıştırdığı eleman dükkandaki malların satışından gayet iyi bir kar elde etmişti. Merak ederek şöyle sordu. Sen hangi kumaşlardan sattın? Eliyle göstererek şu kumaştan efendim dedi. Metresini kaç paraya verdin? 10 paraya. Ama nasıl olur diyerek hayret etti. 5 para olan kumaşı sen nasıl 10 paraya satarsın? Adamcağızın bize hakkı geçmiş diyerek onu görsen tanır mısın dedi. Eleman tanırım diyerek dışarıya çıktı. Arayarak müşteriyi buldu ve getirdi. Müşteriyi karşısında görür görmez heyecanla ondan helallik istedi. Ondan alınan fazla parayı özür dileyerek müşteriye uzattı. Müşteri oldukça şaşırmıştı. Belki ilk kez böyle bir durumla karşılaşıyordu. Şaşırarak, hayret ederek parayı aldı ve dükkandan çıktı. Bu olay çok kısa sürede dilden dile dolaştı. Öyle ki çok geçmeden kralın kulağına kadar gitti. Kral kumaş tüccarını saraya çağırtırarak ona sordu. Siz öyle bir şey yapmışsınız ki bu davranışı daha önce ne duyduk ne de gördük. Bunu neden yaptınız? Olayın aslı nedir? Diye sordu. Ben, dedi, tüccarım ve bir Müslümanım. İslam dini ve Allah bana böyle emreder. Doğruluğu emreder. O müşterinin hakkı bana geçmişti. Kazancıma haram girmişti. Benim yaptığım sadece bir yanlışı düzeltmek.
Bu sözleri işiten kral, İslam nedir, Müslümanlık nedir diye sorular sordu. Tüccar birer birer bu soruları cevapladı. Öyle güzel, tane tane anlatıyordu ki İslam'ı kral oldukça etkiledi. İlk defa duyuyordu İslam'ı, Allah'ı. Çok geçmeden İslam'ı kabul etti. Onun kabul etmesiyle birlikte daha sonra kısa bir zamanda halkı da Müslüman oldu. Şu an 250 milyon nüfusa sahip olan Endonezya'nın Müslümanlığı kabul etmesindeki sır 5 paralık kumaş idi. Yaptığı tek şey vardı, inandığı gibi yaşamak, kanaat sahibi olmak, dürüst ve samimi olmak, sahip olduğu güzellikleri çevresiyle paylaşmaktı. Allah ondan ve onun gibilerden razı olsun. Kıymetli dostlar, bu ibretli hikayemizin de bu şekilde sonuna geldik. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenip paylaşarak başka insanların da öğrenmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca bu video ile ilgili düşüncelerinizi de yorum kısmına yazmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olun, bizi takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.